Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve yepyeni bir Minecraft, Az Modlu Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm yeni bir bölüm. Şimdi hiçbir fikrim yok ne konusunda. Çevre, çift tarım marım hiçbir fikrim yok, ne değişti neler oldu. Hani büyük bir şok atlattım arkadaşlar. Şimdi siz yokken bunun save'ini almıştım ben, kazmalık yapmayıp işte format falan gelir diye. Save'ini almıştım onu lan, çürük yetedik neyse. Ben bunun save'ini almıştım. Şimdi siz yokken ben bunu oynuyordum işte, tarıma falan baktım. Şurayı fullledim en son. Ama bilgisayar değil de Minecraft bozuldu yani, bir şey oldu. Hani sürekli hata veriyordu, crash hatası. En son dünya çöktü. Anası ağladı oyunun. Ben de silip bir daha yükledim, bir şeyler yaptım falan ve buradayız. Şimdi tabi bazı modları da yüklemeyi denedik ve bazıları da gitti. Şimdi şuraları torçlayalım öncelikle. Ondan sonra tam şuraya ev diye bir waypoint koyduk. Gelin abiler. Tamam. Şimdi sesini kontrol edeyim. Evet iyi. Şimdi bizim bir spawner'ımız vardı gibi en son. İnşallah. Evet yani vardı diye hatırlıyorum öyle bir şey. Creeper, iskelet, patla. Çok iyi. Sen de öl, geber. Lan Creeper patladı oğlum, sen niye çabuk ölmüyorsun? Oh. Ha. Abi sizi iki gün boş bıraktık, götünüz mü kalktı lan? Adam olun oğlum. Bu kadar da olmaz ya. Ha. Yok yok. Oraya şimdi hayatta girmem. Ya abi bak, uyarmayacağım bir daha. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi bizim bir tane spawner'ımız vardı. Ha, var hala. İyi. Şimdi ben diyorum ki, hadi ya. Tabii ben bu arada sen kapan. Şimdi siz yokken tabii ben buraya bir tuzak yapma girişimine şey yaptım. İşte anladınız siz. Tuzak yapmaya çalıştım buraya. O da gitmiş.
Şimdi taşımız var mı hiç? Yok. Tabii ki. Şimdi ben diyorum ki önce şuraya bir waypoint koysak. Ondan sonra buradan evimize doğru bir geçiş yapsak. Direkt şuralara uğramadan. Bence fena olmaz. O yüzden buraya spawner diye bir waypoint koyalım. Şimdi ben buraya bir waypoint koyduğumu hatırlıyorum önceden ama işte dediğim gibi tekrardan yüklemek zorunda kaldım. Ne var ne yok hepsi uçtu gitti. O zaman evimize gideceğiz şimdi. Ya o kadar redstone falan da toplamıştım ya. Ama neyse ya, kurtardık. Önemli olan bu. Ve orada demir gördüm. Burada da var. Neden parlıyor diyecektim. Torch koymuşuz. Oraya gittik mi lan daha önce? Ben hatırlamıyorum öyle bir şey. Bu arada şimdi artık tarıma ve madenciliğe tam anlamıyla başlayacağız. Allah'ın izniyle. Ve birkaç mod daha yükleyeceğim. Şu an aklımda yok ama yükleyeceğim. Şimdi spawner buradan böyle, yani o zaman işte şuradan böyle kaptırırız. Spawner'a gitmek için. Şimdi siz gelin. Benim chest sandığım ya 63 tane. Tamam. Sen şöyle kal. Şimdi bazı modlar 1.5.2'de olmadığı için hani bazıları yok. Mesela Red Power geçmemiş 1.5.2'ye bildiğim kadarıyla. Onu yüklemeyi düşünüyordum Red Power'ı. O eğlenceli olabilirdi. Hem onda Red Power deyince sadece Redstone aklınıza gelmesin arkadaşlar. Mesela onun oyuna eklediği bir çeşit madenler var. Ruby falan. Onlar da çok yararlı şeyler. Hani Red Power denilince direkt Redstone geliyor bazılarına aklına. Onlara buradan selamlar olsun. Şimdi neyimiz eksik? Torch bir kere. Torch lazım bize. Burada var. Şuradaki stick. Şuradaki stick'i ver. Aldık mı? Aldık.
Bak şöyle iki tuşa sağ ve sol kliğe bastığınızda eşit dağıtıyordu ama ben dağıtamadım. Heh. Tamam. Evet, alışabilirim. Hatta tamamen gelsin. Şöyle. Gerisinde furnace atalım. Lazım olur. Şimdi buradan mı? Evet, buradan şöyle bir iniş yapalım önce. Akşam mı oluyor? Tamam. Tamam. Şimdi akşam oluyor. O sorunu halletmemiz lazım. Ya şaka mısın sen? Seni yaparken çok mu düşündüler ya? Şimdi aramızda bir tane lafım olur. Hiç yok. Neyse yatalım bari. Yatmak iyidir. Şimdi son zamanlarda forumlarla uğraştım biraz. Forumlar derken lan topu topu zaten iki forum. Yani belli bir kanal, belli kanalların forumlarıyla uğraştım. Uğraştığımdan kastım ne? Seni yine mi kıracağız? Lan koyduğumuz yerinde durmaz. Abi sen gel bir kere bak. Şimdi taktik hazır. Evet, taktiği hazır olması için birazcık odun lazım ve sen... Ya abi oynamaya oynamaya mallaşmışız ya. Valla bir mallık hissediyorum kendimde son zamanlarda. Hayırlısı olsun bakalım. Hah şöyle. Sonra burası biraz şekil gözüksün. Yok yok, benim buraya bir çare olmam lazım. Ama ne? Ha, şöyle bir şey olabilir. Hiç burayı ellemeyelim biz. Şu dekorasyonun ağzına etmeyelim. Şöyle bir çözüm yolumuz olsun. Heh, şuradan mesela kazabiliriz. Hani niye oranın... Ne oldu burada? Tamam, hiç buraya dokunmuyoruz. Ha, kazmamız kırıldı. Şimdi oranın ağzını etmeden direkt buradan kazalım. Hiç artistliğe gerek yok. Zaten dümdüz gitsek oradayız. Ve son olarak da şu tarımı halledeceğim ben. Siz yokken ya da işte son bölüm yüklediğim bölüme bakıp orada hallettiysem burada da halledip öyle video açarım. Ve demir bulduk. Güzel. Demir lazım ya.
Yani Diamond'ı bulana kadar en iyisi bu. Telefon çalıyor. Dın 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 dın. Şimdi bir konu açmam lazım benim. Evet. Son zamanlarda Facebook sayfamızı takip ediyorsanız ki edin. Facebook sayfası çoğu, yani tüm duyurular bir kere Facebook sayfasından yapılır. Çünkü nedeni çünkü işte zaten video çekiyorum, bir de bir duyuru için bir daha video çekmeyeyim. Hani o korktum birden. Tamam, bir saniye, bu böyle olmaz. Salak saçma bir çıkış şekli yapmaya çalışıyorum şu anda. Şimdi bu böyle olmaz burada. Ya böyle olmaz diyoruz, bir müsaade et be gravel. Of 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 of. Dur, dur, ben sana yapacağımı bilirim. Şu çok hoş bir şey. Ya telefonla konuşuyorlar şu anda, inşallah sesi gelmiyordur, gelmiyordur. Gelmiyordur. Evet, Türkçenin ağzını ettik. Şimdi böyle olmaz dedik. Nasıl olur dediniz? Böyle olur mu? Bir saniye. Kafamda şekiller belirliyorum şu anda. Sen şimdi buradan böyle bir iniş yapsak. Böyle. Şuradan ay sıçayım be. Şöyle bir, ya abi son zamanlarda savaş oyunları oynuyorum. İşte Point Blank falan. CTRL'ye basıyormuşuz Shift yerine. Ben de niye düşüyorum diyorum ya. Şimdi şu tavan bir kere adam akıllı dursun. Sen nesin ya? Senin buradaki amacın ne? Sen niye koymuşuz bunu ya? Ha, tamam.
Tamam, anladık anladık, sus. Evet, şimdi son zamanlarda Facebook'ta kesin adım çıkar. Cobblestone'la konuşan geri zekalı gamer. Çok iyi. Şimdi biraz acıkmışız ve bölüm kaç dakika oldu bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey şimdi bu iskelet tuzağını yapacağız. Şimdi nasıl olsa oh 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 oh. İbne seni boş bırakmaya gelmiyor. 2 saniye torcu kaldırdım, direkt canlandı ya. İt. Şimdi bir kere bu serideki şans ilk bulduğumuz spawner'ın iskelet spawner olması ki ben de ne zamandır tarıma adım atmayı düşünüyordum. O yüzden iyi oldu. Şimdi senin nasıl bir şey yapacaktım ben? Şimdi şöyle şöyle. Yok, burası açık kalıyor. Arkası dolacak. Ya şuradan bir alan açalım bir. Yapma ya. Ya şuraya böyle bir alan yapacağız. Ya tam işte amacım geçişi engellemekti. Örümceklere karşı bir şey yapamayız. Ama şu creeper'ları falan halledebiliriz gibi. Tamam. Ya ben geçemiyorsam onlar hiç geçemez. Şimdi şuralar biraz açılacak. En başta. Şöyle açıl. Evet. Şuraları kazdım. Şöyle bir kapattım şuraları falan falan. Yaptık bir şeyler. Şimdi burası kapalı oluyor arkadaşlar. Şöyle üstü kapalı olacak. Şuradan şöyle de bir genişlik açalım. Ve bu arada şu kömürleri alacağım. Onu hiç dert etmeyin. Onlar orada kalmaz. Ya şimdi bu ibne spawnlanacak, ben biliyorum ya. Malımı bilirim.
Tamam. Ya. Kapat ya. Moy Plus'ı. Moy Plus'ı bu arada Z tuşundan kapatabiliriz. Ama Z, oha oha. Çok oldu bu da. Ha bu arada ama Z tuşuna basınca şu sağ üst köşede minimap'te de oynama oluyor. İşte onu da bir çeşit ayarlama falan yaparsınız artık. Tamam reis. İşte böyle olacak. Şimdi bu geçerli, hani geçerli derken geçici bir şey. Evet, gördüğünüz gibi İbni hemen canlandı. Gel abi. Buradan pat pat küt küt öldürebiliriz. Tabii ki bu şimdilik bir önlem. Hani maksat tarıma başlamışken tam olsun diye. İşte bomb meal falan sıkıntısı çekmeyiz. Ama bununla ilgili çeşitli tuzaklar var tabii. En başta Ege abinin yaptığı bir tuzak var ki o bayağı etkili. Yani direkt boğuyorlar. İzleyen bilir. İzlemeyen de izlesin. Boğmaya yönelik bir tuzak. İşte o tür tuzaklara ileride geçeceğiz. Olmadı şey de yapabiliriz. Mob Grinder. Onu da yapabiliriz. Bu arada biz inişin ağzına etmedik değil mi? Bakalım. Yok. Peki artık yatıp zıbarıp videoyu da bitirebiliriz. Hani yeter. Bu arada o neyse. Hadi lan, biz o farm alanını şey yapmamışız ya. Orayı halledelim ya. Oraya torch lazım. Torch. O siktir Enderman. Karşılama komitesi hazır ve bazı havuçlar büyümüş. Bu güzel. Simetrinin ağzına ettik gibi. Bir yerde var, bir yerde yok. Hayır. Son anda siktir git şerefsiz. Hani burada patlasa Minecraft'te bitirirdim. O derece. Ve video kaç dakika oldu hiç fikrim yok. O konuda. Hiçbir fikrim yok. Ama sorun değil ya, yükleriz.
Hadi sen geç. Sen daha hala kırılmadın mı lan? Ha, şu bomb meal. Evet, iskelet tuzağı şimdiden işimizi görüyor gibi. Ya abi ne bu salaklıklarım ya. Vallahi Minecraft'teki oynama sevincimi kaybettim şu anda. Şu mallıklarım yüzünden. Bu arada biz o mushroom'ları nereden bulmuştuk diye bir soru soracağım. Evet. Bu arada biz işte bir anımı anlatayım. İşte farm yaparken Pepsi almıştık. Ama hani biz şöyle alıyoruz. Koliyle alırız. Hani ayda bir alırız ama koliyle alırız. Şimdi bu aldıklarımızı merdiven işte şu girişte falan durur o koliler. Abi koliyi aldık koyduk. İşte bir hafta falan durdu orada. En son aşağı bir indim. Pepsi şişesi altından başlamış, ortadan ikiye ayrılmış. Her yer Pepsi. <laughs> İşte Pepsi sıçramış etrafa. Öyle bir anım oldu. Biraz ızdıraplıydı ama sonuç olarak buradayız. Şimdi bu yay niye burada? Okla mı fırlatacağız? Aa, bu ok aslında fırlatılabilir ya. Ama yok ya, onun için zaten Balkon Weapons modu var. Çeşitli silahlar yapabiliyor. Bu arada şu bir şunu koyalım. Ve artık videoyu da bitirelim. Sıkıldık, yeter. O zaman şu bitiriş köşesine geçelim arkadaşlar. Bir videoda daha beraberdik arkadaşlar. Neler yaptık? Spawner tuzağı yaptık. Onun dışında fazla bir şey yapmadık zaten. Iron'larımızı falan ısıttık ve tarıma birazcık adım attık. İleriki bölümde ne yapacağız? İleriki bölümde redstone falan da coşacağız, kopacağız. Bakarız. Kendinize iyi bakın. Facebook sayfamızı beğenip YouTube'a abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.